Geldik burası.
Ha geldik mi? Aa ne oluyor ya? Zeynep! Zeynep nereye gidiyorsun? Ne yapıyor bunlar ya? Ozan?
Hoş geldin Gizem.
Ne oluyor Ozan?
Biraz konuşmak istedim.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum. O malum olaydan sonra ne demiştik? Sadece profesyonel bir ilişkimiz olacak.
O malum olay hakkında da konuşuruz belki.
Ben senin yalanlarını dinlemek istemiyorum ama.
Konuşmak zorundayız.
Şirkette konuşurduk. Basit. Gizem Hanım derdin. Sizinle konuşmak istiyorum derdin. İki medeni insan gibi konuşurduk. Yalansız dolansız.
Evet, doğru. Yalansız dolansız.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen? Açık açık söyle.
Söyleyeceğim işte. Hadi gel biraz sohbet edelim. Konuşalım. Açık açık.
Tamam, anlaşıldı. Kendini affettirmeye çalışıyorsun. Ama öyle bir şey olmayacak. Burada durmak istemiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Zaten istesen de gidemezsin.
Ne yapacaksın? Rehin mi tutacaksın beni burada? Esir mi alacaksın?
Bu kadar mı korkutucu bir adamım ben senin gözünde?
Korkutucu değilsin. Sana güvenmiyorum. Doğal olarak. Bunları benim için mi hazırladın?
Senin için hazırladım.
Yaşananlardan sonra Sema için hazırlasan daha doğru olmaz mıydı? Bizim seninle yaşanacak neyimiz var ki?
Önce şu meseleyi bir açıklığa kavuşturalım. O gün Sema'nın evinde gördüklerin zerre kadar gerçek değildi.
Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle acaba? Ben gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım?
Sema meselesinin tamamen tuzak olduğunu sana ispatlayacağım. O ayrı.
Hmm. Bu kadar eminsin kendinden yani.
Eminim.
E ispatla o zaman, sonra konuşalım.
Şimdi senden bir şey rica edeceğim.
Dinliyorum seni.
Hani bizim yaşayacak neyimiz var diyorsun ya. Biz hafife alınmayacak kadar çok şey yaşadık. İyi ya da kötü. Açmak istiyorsan hesap defteri önümüzde. Açmak istiyor musun hesap defterini?
Benim korkacak, çekinecek bir şeyim yok. Açabiliriz.
Açalım. Sence sen iyi bir insan mısın?
Hatalarım var. Ama bence iyi bir insanım.
Peki dürüst müsün?
Yani bazen şartlar insana istemediği şeyleri yaptırıyor. Ama her zaman dürüst olmaya çalışmışımdır. Ya sen?
Dürüstlük üzerine bu yaşıma kadar o kadar az düşünmüştüm ki.
Senin için gerek yoktu muhtemelen çünkü.
Yoktu galiba. Aklıma ne eserse onu yapıyordum. Önüme ne gelirse onu yaşıyordum. Ama sonra bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir kızla tanıştığımdan bahsetmiştim zaten.
Nazlı.
Hatırlıyor musun Nazlı'yı? O beni değiştirdi. Dürüstlüğün de, sadakatin de ne olduğunu bana öğretti. Ama en önemlisi bana ne öğretti biliyor musun? Sevmeyi, aşkı öğretti. Sona geldik. Bu zarfın içinde ne var biliyor musun? Ben bu zarfı açmadan önce bana anlatmak istediğin bir şey varsa seni dinleyeceğim. Ve sen ne söylersen söyle seni affedeceğim.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Benimki masum bir oyun. Hiçbir şey eskisinden kötü olmayacak. Sana söz veriyorum.
Peki benim söyleyecek hiçbir şeyim yoksa o zaman ne olacak?
O zaman buradan gideceksin. Ve seni bir daha görmeyeceğim.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Eğer beni görmemek senin için bir tehditse, evet, seni tehdit ediyorum.